Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için. Programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugün de Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Murat Paşa Uysal hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden 2008 yılında mezun olan ve şu anda bilişim sistemleri üzerine kurduğu şirketinde mesleğine devam eden Ercan Gök bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü 3. sınıf öğrencisi Berk Burak Derin de bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, adaylar için kritik bir dönem.
Evet.
Doğru Seçim programımızda da bugün Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü tanıyoruz.
Evet.
Dinamik bir bölüm diyebiliriz değil mi hocam?
Evet. Sektörle iç içe mezunumuzdan gördüğünüz üzere ve geleceğin mesleklerini yetiştiren bir bölüm olarak ifade etmemiz mümkün. Bölümümüz 1999 yılında kuruldu. Türkiye'nin en eski ikinci yönetim bilişim sistemleri bölümü. Eşit ağırlıklı puanla öğrenci kabul ediyoruz. Ticari Bilimler Fakültesi'nin bünyesinde olmasından dolayı çift anadal ve yan dal imkanlarımız mevcut.
Evet.
İlk 2 yıl ortak dersleri alıyorlar. Bu özellikle bizim fakültedeki öğrencilerimiz için bir avantaj sağlıyor.
Bir avantaj, evet.
Evet. Derslerimiz temel derslerle birlikte işte matematik, işletme ağırlıklı olan derslerimiz var. Bilişim derslerimiz var. Toplam 48 kadar dersimiz var mevcut. Bunların önemli bir kısmı işletme ve geri kalanları da bilişim sistemleri. Bilişim sistemleri deyince bilişimi bir temel çerçeve olarak düşünmek lazım.
Nedir hocam? Nedir? Biraz izleyicilerimize de yakın anlatalım.
Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, ağ yönetimi, yapay zeka, bunların hepsi Information System dediğimiz bilişim sistemleri çatısı altında toplanıyor.
Evet.
Bilim dalımız interdisipliner, yani disiplinler arası olması sebebiyle de aslında mezunlarımıza iki tane şapka sunuyor. Birisi işletme, diğeri de bilişim. Bilişimi açtığınızda içerisinde yazılım geliştirme, bilgisayar programlama, Proje yönetimi, tabii, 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 tabii benim verdiğim dersler arasında aynı zamanda yapay zeka ile ilgili dersler.
Günümüzün en önemli konuları hocam. Yapay zeka dediniz.
Bu çerçevede ele alındığında aslında biz bölüm olarak geleceğin mezunlarını yetiştirdiğimizi söyleyebiliriz. Diğer bir önemli husus da bence bizim yazın bir yaz stajımız var. Bir de 8. dönemde son sınıfta işbaşı eğitimimiz var. 3 ay sürüyor bunlar. Bu meslekte tanışıyorlar, sektörde çalışıyorlar, çeşitli görevlerde yer alıyorlar. Öğrendikleri konuları, teorik ve uygulamaları gerçek hayatta uygulama imkanlarına sahip oluyorlar ve doğal olarak da mezunlarımızın büyük bir kısmı da bu işbaşı meslek eğitiminde işe girebiliyorlar.
Çok önemli bir fırsat tabii. Henüz öğrenciyken değil mi hocam? Böyle bir fırsatı elde etmek.
Evet, evet.
Şimdi yönetim bilişim sistemleri bölümünü tercih edecek hocam adaylar nasıl bir 4 yılla karşılaşacaklar? Evet, ilk 2 yıl fakültenizin ortak dersleri değil mi?
Evet.
Ama sonraki 2 yıl zannediyorum biraz daha branşlaşma, biraz daha uzmanlaşmaya giriyor.
Evet. Evet. Üçüncü sınıftan itibaren seçmeli derslerimiz başlıyor. Bu seçmeli derslerimizin büyük bir çoğunluğu doğal olarak bilişim. Ancak biraz önce ifade ettiğim gibi iki tane şapka veriyoruz. Yani iki tane bilezik. Birisi işletme, diğeri de bilişim. Ve öğrencilerimizin bir kısmı ben işletme ağırlıkta da devam edebilirim derse bu imkanı da var.
Derse.
Dolayısıyla diğer bilim dallarında okuyan öğrencilere göre kanımca biraz daha avantajlı olabiliyorlar. Veyahut da ben işte bilgisayar programlama, yazılım geliştirme, proje yönetimi, yapay zeka, veri bilimi, makine öğrenmesi gibi alanlarında hocam daha ileri gitmek istiyorum dediğimde bunlar da mevcut oluyor.
Hı hı. Yeter ki hocam, değil mi?
İstesen. Evet, evet,
İstesinler ve onu hayal etsinler ileriye dönük.
evet,
Aslında geleceğin mesleklerinden biri dediniz. Bu da çok merak edilen bir konudur. Hep mesleklerin geleceği, değil mi?
evet.
Merak edilir. Bu meslek bitecek mi, kalacak mı, ilgi görmeye devam edecek mi? Ama bahsettiğiniz bu konular gündemden şu anda değil mi hocam? Aslında çok içinde konular, ileride de öyle olması bekleniyor zaten.
Evet, yani yapay zeka ile yaşadığımız gibi birçok alanda ekonomik, siyasal, toplumsal birçok dönüşümleri yaşıyoruz. Bu yapay zekada olan gelişmelerde meslekleri de dönüştürüyor.
Evet.
Birçok mesleği belki artık bitirebilecek ama bunun yanında da yeni mesleklere de olanak sağlıyor.
Bitirecek.
Bu anlamda bizim yönetim bilişim sistemleri, işletme bilim dalı içerisindeki dersleri vermesi, bunlar yönetim organizasyon, ekonomi, finans gibi konular olması bu alanlarda yapay zekanın çalışma alanları. Yani bizim mezunumuz sistem analizi, geliştirme, proje yönetimi gibi alanlarda çalışırken, yapay zekayı geliştirirken isterse bu alanda açıklayıcı, explainer diyorlar buna, yeni bir meslek dalı. Yani yapay zeka nedir?
Niçin kullanmalıyım? İşletmeyi nasıl dönüştürecek? Bu alanda uzman kişilere, teknik olmayan uzman kişilere ihtiyaç var. Bu da aslında bizim YBS bilim dalının önemli bir çerçevesi içerisine girdiğini diyebiliriz, söyleyebiliriz.
Bilgiler almaya devam edeceğiz.
Evet.
Mezunumuzu da yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz. Ercan Gök, 2008 yılında mezun olmuşsunuz. Şu anda kendi şirketinizi kurmuşsunuz, devam ediyorsunuz ama bir taraftan da misafir öğretim görevlisi olarak da yine Başkent Üniversitesi ile bir iletişiminiz var.
Evet.
Sektörden bir kişi olarak, değil mi hocam?
Evet. Ne güzel.
Ben aslında bu alanı nasıl tercih etmiştiniz? Yani sizin biraz tercih döneminize geri dönelim.
Evet.
Üniversite yıllarınıza.
Evet. 2008 mezunuyum. 2002 giriştim hazırlık okudum. Murat hocamız da bahsettiği gibi o zamanlar Türkiye genelinde birkaç üniversitede yönetim bilişim sistemleri mevcuttu. Bu bölüm tercih etme nedenim tabii teknoloji olarak ileriye dönük beklentilerim, teknolojiye olan ilgim, alakamdı. Tercih nedenim tabii ki tercih ettim ve okulumu bitirdikten sonra bilişim sektörüyle ilgili bir şirket kurmuştum.
Merakınız da vardı.
Yine o zaman mezun olur olmaz bir yazılım şirketi kurdum. Birkaç yıl devam ettirdikten sonra tecrübelerim yetersiz olduğunu öngörerek şirketi kapatıp sektörel tecrübe edinmek üzere bir 5-6 yıl zaman geçirdim. Network edindim. Bu networklerin sonucunda da ilgili projeler hakkında bilgi sahibi olduktan sonra tekrar zamanı geldiğinde tekrar kendi şirketimi kurdum.
Evet. Tekrar kurdunuz.
Evet, ikinci bir şirketim bu aslında.
Ne güzel, pes etmemişsiniz.
Pes etmedim. Gerekli tecrübeleri edinip şirketi kurduktan sonra da aşağı yukarı da 8-9 yıldır kamu ve özel sektörde faaliyet gösteriyorum. Neler yapıyoruz? Veri merkezi çözümleri üretiyoruz. Uçtan uca çözümler sunuyoruz. Projeler oluşturuyoruz. Sonuç çıkarıyoruz. Bunlarla ilgili şimdiye kadar böyle devam ettik. Tabii bu arada üniversitede iletişimimiz kopmadı. İlgili arkadaşlarımız akademik kariyerlerine devam etti. Kendileriyle iletişimde devam ettiğimiz için de ihtiyaçlar doğrultusunda misafir akademik hoca olarak zaman zaman derslere katıldık.
Ne güzel. Bu da farklı bir dinamik, farklı bir tecrübe diye düşünüyorum.
Evet. Evet, kesinlikle biz de mutlu oluyoruz. Bizim de tek hedefimiz yeni mezun olacak arkadaşlarımıza edindiğimiz tecrübeleri paylaşmak.
Evet. Evet.
Bizim geçirdiğimiz zamanı onlara mümkün olduğu kadar kısa zamanda aktarıp sektörel anlamda başarı sağlamalarına destek olmak.
Hedeflerimiz arasında.
Ne kadar da kıymetli. Aslında tabii nasıl bir 4 yıl geçirdiniz, bir de hazırlık okumuşsunuz. Tabii İngilizceyi ilerletmek sektörünüz için de eminim yabancı dil olanakları çok önemli. Bu anlamda nasıl geçti üniversite? O 4 yıl hızlı geçmiştir diye düşünüyorum.
4 yıl hızlı geçti, yoğun geçti. İlk birkaç yıl zaten ortak derslerle geçtikten sonra asıl üniversite hayatını 3. ve 4. sınıflarda branş dersleri aldığımızı anladık. Programımız o zamanlar bizim eski olduğu için biraz daha farklıydı. Java'dır vesairedir gibi kodlama dersleri de ağırlıklıydı.
Tabii güncellemeler değil mi?
Evet, evet.
Her yıl farklı dersleri de belki değil mi hocam gündeme getiriyor.
Evet, zorunlu kılıyor.
Başkent Üniversitesi'nde ben de takip ediyorum akademik programlarını. Sürekli hani güncel programlarla devam ediyorlar. Yoğun bir tempo ile geçtik. İngilizce olarak hazırlık okumuştum. Bölüm derslerimde de İngilizce eğitimler aldım. İngilizce olması gereken bir zorunluluk aslında. Bir bilişim sektörlerinde yer alacak kişilerin global markalarla iletişim halinde olması ve sürekli yurt dışıyla irtibat halinde ve online toplantıları gerçekleştirmek durumunda kalıyorsunuz.
Alanınız biraz bunu değil mi zorunlu hale getiriyor.
Evet, zorunlu hale getiriyor. Hatta yani bir an önce mezun olduktan sonra pasaport sahibi olup yurt dışı seyahatleri, etkinlikler, fuarlar bizim bölümde biraz fazla oluyor diğer bölümlere nazaran. O yüzden hani İngilizce olmazsa olmazlarımızdandır. Bunu altını çizebilirim.
Altını çizelim. Şimdi aslında evet üniversite zamanı hızlı geçiyor ama meslek yaşantınızda tabii ki bu süreçte şekillenmiş. Şu anda üniversiteyle iletişiminiz devam ederken sektörde de çalışmaya devam ediyorsunuz. Kimler uygun adaydır sizce? Bu alanı kimler tercih etmeli? Siz şimdi iki tarafı da gören bir kişi olarak, bir mezun olarak neler söylersiniz?
Evet. Bilişim teknolojileriyle ilgili Murat Hocamızın da bahsettiği üzere yönetim bilişim sistemleri bizim. Bilişim sistemlerinden anlayan yönetici adayları da bu tarafta yer alabilir. Ya da bilişim teknolojilerinde daha derinlemesine yönelmek isteyen arkadaşlar tercih edebilir. Bilişim deyince biraz aslında genel bir başlık. Biz de staja gelen arkadaşlarımıza bu ayrımları anlatıyoruz. Bilişim
Aslında siz değil mi şirketinize öğrencileri de stajyer olarak kabul ediyorsunuz.
stajyer de alıyoruz, evet. Evet, staj programımız var. Başkent Üniversitesi ile de anlaşmamız var. İlgili arkadaşlara elimizden geldiğince tecrübe paylaşıyoruz. Bilişim teknolojilerin içerisinde gruplandırma yaparsak yapay zeka, evet, yeni bir sektör doğdu. Onun haricinde şimdiye kadar network tarafı vardı, siber güvenlik tarafı vardı, hala mevcut. Sistem tarafı, sanallaştırma tarafı, birçok branşlar ve alt branşlar İyice hani sektör niş oldu. Her tarafa yönelebilirler aslında. Tamamen bu kişisel tercihleri seçimlerinde, yönelmesinde kişisel fikirleri ve yatkınlıklarını değerlendirebilirler.
Önemli değil mi? Staj dönemi o zaman çok kıymetli diyebilir miyiz hocam?
Evet, katılıyorum. Özellikle bilişimin, yazılımın ve bilgisayarın son derece dünya genelinde popüler olması ve yakın bir orta gelecekte de zaten bu devam edecek. Bu anlamda da işbaşı eğitimi ve stajlar öğrencilere önemli katkılarda bulunuyor. Aynı zamanda şunu da ifade etmek isterim ki 2021 yılından itibaren dünyada bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği ve bilişim sistemlerinde yeterliliğe dayalı müfredat programları yayınlandı. Yani İngilizcesi IEEE ve ACM dediğimiz kuruluşlar bu bilgisayar ve bilişim sistemlerinin dünyada standart kurucu kuruluşlar. Standartları belirliyorlar. Bunlar dediler ki dünya genelinde bilişim ve bilgisayardan mezun olanların sahip olduğu bilgi ve beceriler ile sektörün duymuş olduğu, ihtiyaç duyduğu bilgi ve beceri arasında önemli farklar var. Çünkü teknoloji çok hızlı ilerliyor. Malumunuz üniversite ise doğru bilgiyi kuramsal çerçevede vermek zorundasınız. Bu anlamda bu aradaki fark arttıkça programlarda da şu düşünce hasıl oldu. Biz yeterliliğe dayalı lisans programları yapalım. Yani kişi kendi hızıyla ilerlesin, kendi kollarını belirlesin, uzmanlık alanlarını seçsinler.
Ona göre dersler seçsin, değil mi?
Tabii bu zor bir program. Amerika'da önemli sayıda üniversiteler bunu geçtiler. Kredili sistemi terk ediyorsunuz. Ama bizim için ilgilendiren konu şu. Biz de lisans programlarımızda Türkiye'de ve kendi bölümümüzde bunu dikkate almak zorundayız. Ve buna göre programlarımızı güncellemek zorundayız ve güncelliyoruz. Yani sadece ben bunu öğrettim demek de olmuyor. Mezunumuzun Ercan Bey de dediği gibi sektörün ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve tutum. Yani şunu da istiyorlar artık. Sadece bilgi ve beceren değil, birlikte çalışabilen, kendi özgüveni olan, takım halinde çözüm getirebilen, analiz ve sentez yeteneğe sahip 11 tane özellik belirlemişler.
Evet. Tabii.
Siz ne yapın yapın, 4 yıl boyunca öğrencilerinize bu çerçevede yetenekler sağlayın.
Yetiştirin. Kazandırın, değil mi? Evet.
Ben de bu maksatla da zaten bu sene bir bilimsel araştırma projesi verdim. Kabul edilirse vermiş olduğum derslerde yeterli dayalı olarak eğitim vermeye çalışacağız. Bilimsel bir çalışma olacak aslında bu.
Bir de akreditasyonunuz var. Bu da bu anlamda önemli herhalde hocam.
Evet, çok doğru. Evet, evet. Bölümümüz Türkiye'deki yönetim bilişim sistemleri bölümleri arasında az sayıdaki akredite edilen Bölümlerden bir tanesi. YÖK STAR organizasyonuna yetki vermiş durumda ve Uluslararası Ticaret ve Yönetim Bilişim Sistemleri bu programlardan bir tanesi. Bizim bölümümüzde geçen yıl, tabii bunun çalışmaları önden daha önce başladı.
Evet.
Akredite olduk. Neler oldu? Eğitim, öğretim, ölçme değerlendirme, çalışmalar, öğrenciler, sosyal etkinlikler, her türlü kapsamlı akredite oldu. Bu şu demek, siz diğer bölümlerden daha farklı ve daha kalitede eğitim veriyorsunuz ve YÖK'ün tercih kılavuzlarında da bu ortaya çıkıyor.
Eğitimde kalitenin bir belgesi diyebiliriz herhalde hocam.
Doğru. Aynen doğru. Evet, katılıyorum size.
Ki adaylar için çok önemli. Lütfen araştırsınlar.
Evet.
Bu tür özellikleri değil mi hocam? Göz önünde bulundursunlar.
Evet.
Sevgili Burak, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Siz nasıl tercih ettiniz bu bölümü? Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü <clears throat> duymuş muydunuz? O tercih döneminde yoksa geldiniz tanıtım günlerine mi katıldınız? O süreciniz nasıl gelişti?
İlk başta biraz bilişim alanına yatkınlığım vardı açıkçası, böyle ilgim vardı diyeyim.
Hı hı.
Üstelik yakın bir tane ablam var. Ablam da bu bölümden mezun olduğundan dolayı ondan, evet, ondan dolayı bu bölüme zaten yatkındım.
Bir örnek vardı önünüzde yani.
Biraz da araştırmayla gayet iyi bir okulda, iyi bir bölümde olduğunu düşünerek buraya yazdım zaten sadece.
Şimdi ileriye dönük planlar, programlar var mı? Bu sene zannediyorum bir de staj döneminiz olacak.
Evet, yaz stajı dönemim var bu dönem.
Var mı şimdiden planlarınız stajla ilgili?
Stajyerli birkaç yer düşünüyorum. Gerekli zaten başvurular şu an açık. Gönderdim CV'mi. Mesaj bekliyorum.
Ercan Bey'e de gönderdiniz mi?
Ercan Bey'e de göndereceğim.
<laughs>
<laughs> Göndereceğim.
Peki, değil mi? Staj olanakları açısından önemli bir fırsat olabilir. Şimdi bilişim topluluğunuz var.
Evet.
Nedir bu topluluk? Biraz bilgiler alalım.
Bilişim topluluğu şöyle diyeyim. Yönetim bilişim sistemlerinin kurmuş olduğu bir topluluk.
Hı hı.
Burada öğretmen hocalarımızla, öğrencilerle beraber çeşitli etkinliklere katılıp çeşitli konferanslara katılıyoruz. Böyle Ercan hocamızın dediği gibi bize hani network sağladığı zamanları da oluyor. Bu tür şeylerle yapıyoruz. Öyle diyebilirim.
Sektörden kişilerle bir araya gelip, değil mi, aslında alana yönelik sosyal aktiviteler çerçevesinde de bir alan çalışması, bir saha çalışması ne kadar kıymetli değil mi Ercan Bey aslında bu konuda?
Evet. Evet.
Yani öğrencilerin bu tür kişilerle bir araya gelmesi.
Kesinlikle katılıyorum. Olmazsa olmazlardan biri de bu network edinmek. Her ne kadar mezun olsanız da birilerinin size referans olması, birilerinin size yol göstermesi önemli.
Değil mi?
Bu tür etkinliklerde de yabancı markaların sponsorluğunda, yerli markaların sponsorluğunda bütün camiadan, sektörden insanların, üst seviye insanların, CEO'sundan teknik ekibine kadar sunumların ve ürün tanıtımların yer aldığı etkinlikler oluyor genelde bu etkinlikler.
Evet.
Oralara katılımlar çocuklar, yeni ekibe katılacak arkadaşlarımız için güzel bir referans oluyor, güzel bir etkinlik oluyor.
Bilişim topluluğuna mezunlar da üye anladığım
Evet, evet.
Evet.
kadarıyla ve o iletişim ağı hiç kopmamış oluyor.
Evet, evet, mezunlarla hala irtibat halindeyiz.
Değil mi?
Hatta bu mesela benim şu an yaz stajım olduğundan dolayı böyle staj bulmakta zorlananlar olsun hani böyle veya tercih edemeyenler olduğunda böyle onlar yardımcı olup hani hem staj yeri bulabiliyorlar hem kendi yerlerine işte Ercan hocamız gibi yer açabiliyorlar.
Hı hı.
Yani her konuda yardımcı olabiliyorlar bize, hala irtibat halindeyiz.
Staj konusunda sizin de yönlendirmeleriniz çok kıymetli eminim hocam.
Evet.
Ama istedikleri alanda da staj yapabiliyor mu öğrenciler?
Bilişim alanında olmak kaydıyla istediği alanda yapabiliyor. Bizim biraz önce de ifade edildiği gibi bizim değişik firmalarla anlaşmalarımız var. Staj anlaşmalarımız var. Ercan Bey'in firması da bunlardan bir tanesi. Bu firmalar kendileri kabul edebiliyorlar. Ama bizim stratejik yaklaşımı olarak öncelikle biz öğrencilerimizden girişimde bulunmasını istiyoruz. Hem yaz stajında, çünkü bu gerçek hayatın, işe başvurunun, hayata atılmanın bir provası.
Bir provası değil mi?
Tabii.
Tabii.
CV nasıl hazırlanır? Zaman zaman işte insan kaynakları müdürlüğü yapanlarla pandemide öyle oldu. Yayınlar yapıldı. Öncelikle beklentimiz şu. Bir başvur bakalım. CV'ni oluştur. Görüş, mülakata git. Ve büyük bir kısmı da zaten bu şekilde buluyor. Ama kendisi bulamadığı zaman değişik sebeplerden dolayı bizler de sağ olsun Ercan Bey gibi anlaşmalı olduğumuz kurumlarla görüşerek bilişim alanında, bu bilişim dediğimiz yazılım geliştirme, iş analizi, proje yönetimi, e-pazarlama, dijital dönüşüm, aklınıza gelecek her türlü konuda olmak kaydıyla burada stajını gerçekleştiriyorlar ve işbaşı eğitimini gerçekleştiriyorlar. Hatta şöyle bir anımı bahsedeyim size. Bu geçtiğimiz dönem oldu. Biz hem planlı, programlı olarak stajyerlerimizi denetliyoruz. Haberli ve habersiz olarak. Aynı zamanda da habersiz olarak yerinde ziyaretlerde bulunuyoruz. Bir tanesi de ben denk geldiğimde projede çalışan Mehmet arkadaşımız, Mehmet Köşker, ciddi anlamda 3 ay boyunca projenin, yazılım projesinin ve Türk Telekom'a proje yapıyorlar. Çok önemli bir kısmını halletmiş. Ve ben firma sahibi de yaklaşık 50-100 kişi kadar yazılımcıyı çalıştırıyor. Ve benden Mehmet'ten çok memnun olduğunu, Başkent ve üniversitesinin çok ilgili olduğunu ve yönetim bilişim sistemlerinde çok ilgili olduğunu ve kendisinin işe devam etmesini istiyor.
Ve benden de talep etti. Tabii arkadaşımız yetenekli ve istekli olduğu için de aynı Burak gibi de çeşitli planları vardı ve onun da şimdi yüksek lisans eğitimine devam edecek.
Ne güzel.
Ama bu da beni sevindirdi açıkçası. Yani sahada bizim öğrencimizden memnun olmaları ve performanslarını şirkette gidip görmek de bir anlamda da bizi hocaları motive eden bir konu olduğunu diyebilirim ben.
Hocam en önemli kaygılardan biri iş bulabilmek, meslek sahibi olabilmek, mezun olur olmaz değil mi bu fırsatlara erişebilmek.
Evet. Evet.
Ki şimdi biz programımızın başından beri ifade ediyoruz ama tanıtım günlerinde de hem adayların hem de anne babaların en sık sorduğu soru nerede nasıl iş buluruz?
Evet.
Yanılıyor muyum hocam?
Çok doğru. Benim kızım da bu sene girecek, küçük kızım. Temel derdimiz, umarım ben de özellikle onu diyorum ki eşit ağırlık puanını arttır, yönetim bilişim sistemlerini seç.
Başarılar diliyoruz ona da.
Çünkü iki tane kendisi sayısalcı eşit ağırlık <laughs> puanla girmeyi düşünüyordu.
Ne düşünüyor hocam?
Sonra son 2 yılda okulun telkiniyle sayısala geçti. Bak diyorum ben elektronik mühendisliği okudum, bilgisayar mühendisliği okudum ama yönetim bilişim sistemlerinde hocasıyım. Bu alanlardan mezun olanların hemen hepsi bilgisayar ve yazılım alanında çalışıyorlar.
Hı hı.
Çoğunluğu.
Değil mi hocam? Bütün bu alanlarda iş bulabilme imkanları var.
Evet, evet, evet. Dolayısıyla da yönetim bilişim sistemleri hem eşit ağırlıkla almış olması hem de sayısal tırnak içerisinde fizik ve diğer becerileri veya bilgisi düşük olan öğrenciler fakat öte taraftan da bilişime yatkınlığı çok fazla. Yani ortaokulda, lisede yazılım geliştiriyorlar. Bu anlamda yönetim bilişim sistemleri de bu tür öğrencilere de geniş imkanlar sunuyor. Gelecek vaat ettiğini düşünüyorum ben.
Teknolojiyi de takip etmeyi seviyorsa hocam herhalde değil mi?
Evet, evet.
Uygun aday diyebiliriz.
Evet, aynen.
Şimdi çok az bir vaktimiz kaldı. Son mesajlarınızı almak isterim. Sevgili Burak, seninle başlayalım mı?
Olur.
Adaylara son olarak 3. sınıf öğrencisi olarak bu alanda okuyan ve bilişim konusuna da çok aslında meraklı olduğunu ve bu alanda da ilerlemek istediğini ifade ettin. Son olarak neler söylemek istersin?
Şöyle diyeyim, iş bulamama konusu olsun, yapabilir miyim, bilişim konusunda ilerleyebilir miyim veyahut herhangi bir şey sıkıntı yaşar mıyım konusunda düşünenlere diyeyim.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok. Önyargıyla gelmek tamamen yanlış bir şey. Kişi geldiğinde görecek zaten çok rahat bir şekilde istemese bile bu alana yönelmek isteyecek diyebilirim.
Gelip bilgi almak, herhalde tanıtım günlerini kaçırmamak da çok önemli.
Evet, evet. Tabii ki.
Kampüs ortamında olmanın da bilmiyorum pek çok avantajını yaşıyorsunuzdur herhalde.
Tabii ki, tabii ki. Arkadaşlarla işte oturup kahve içebiliyoruz. Türkiye'nin sayılı olan kütüphanelerinden, çok iyi kütüphanelerinden birine sahibiz. Ders çalışırken vize haftalarında, final haftalarında onları o çok işe yarıyor.
En çok zaman burada geçiyor herhalde.
Tabii kütüphanede çok zamanımız geçiyor. Topluluklar oluyor bazen. İşte bilişim topluluğu var, okul takımlarımız var, katılmak isteyenler olursa falan.
Evet.
Böyle topluluklarda vakit geçiyor. Yani nasıl geçti bilmiyoruz. Ben nasıl 3. sınıfa geldim vallahi hatırlamıyorum.
Tahmin edebiliyorum. O kadar da hızlı mezuniyette geliyor. Bunu da unutmamak lazım. Sizin son mesajınız ne olur adaylara?
Ne olabilir? Bilişim sistemleriyle ilgili kaygılarını bir kenara bırakmaları ve bir an önce IT sektörüne girmelerini desteklerim. Neden derseniz gelecek bilişim sistemleri sektörü çok hızlı hayatımıza Endüstri 4.0 kanalıyla girişler oldu artık.
Değil mi?
Otonom araçlardan tutun akıllı evlere vesaire gibi gelecek bu tarafta. Geleceği bir an önce görüp o tarafta yol almalarını tavsiye ederim.
Önemli. Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son mesaj, son söz sizin adaylara.
Peki, ben öncelikle bütün adaylara başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun ve hayırlısı olsun diliyorum.
Çok önemli tabii ki.
Ama derslerde tekrar ettiğim şeyi burada da müsaade ederseniz ifade etmek istiyorum.
Lütfen.
Tren geçiyor. Bu trende de yapay zeka ve ileri teknolojiler var. Bir şekilde ya bu treni seyredeceksiniz ya da bu trene bineceksiniz ama ne yapıp edip bu trenin en son vagona binmeye çalışın. Dolayısıyla yönetim bilişim sistemleri size bu kapıları açıyor ve öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tecrübelerinizi paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.